Biraz daha. Şurası değil mi?
80
Bursa B kısmı.
B. Bu resme ne diyor idik arazi yapısı resmine, şekline?
Boyundu galiba.
İki tepe arasındaki çukur aynı, süper boyun. Rahat olun, egzersiz yapacağız çünkü bu 2-3 ders bol bol soru çözeceğiz. Herkese sıra gelecek. Tamam, ona da B dedik. C'yi çizdik mi? Yok. Kim vardı? Ahmet Han. C. C'yi açalım. Nerede?
Hocam 85 en üstte sağdaki resim.
Evet, C izoips eğrilerimiz dışarıya doğru çıkıntı oluşturmuş. Dışarıya doğru uzantı. 85'te şu mu?
Evet hocam.
Evet. Cüre C mi dedik? C. İsmi ne bu şeklin sence? İzoips eğrilerinin dışa doğru çıkıntı olarak oluşturması, buna sırt diyoruz. Sırt. İki yamacı birbirinden ayıran kısım sırt. Tam tersi eğer olsaydı izoips, bak burası da sırt. Tam tersi olsaydı, içe dönük olsaydı V harfi şeklinde içe dönük olsaydı tersi, buna da vadi diyoruz. Biz vadi ile sırtı ayırt etmek için çok uğraştım ama yine tutturamadım.
Haha.
Tamam, teşekkür ederim. Arda müsait misin? Hangisi kaldı? A, B, C, C kaldı, D, E, G.
Bana diyor ki Smurf misin Sova diyor.
Ardacığım, G harfimiz nerede?
Şey Osman. Yok kanka. Radiant Smurf olacağız inşallah ya. Radiant olacağız son maçlar.
Hayda. Ha, şeyin üzerine kapatmışız. A, B, C.
Çok iyi oynuyorsun da ondan diyor kanka. Bir Osman diye helal.
Pardon.
<laughs>
Birinci sayfada ben de. Evet ya gördüm
Ama makine gibi oynamadın mı?
Ekrana sabitledim.
Yagami.
Şu G harfinin olduğu arazinin ismi ne olabilir?
Klip aldın mı?